Sülâsi Mücerret 3. Baptan gelen fiil örnekleri mazide ve muzaride aynel fiili fethalı arkadaşlar. Hem mazide hem de muzaride aynel fiili üstün yani fethalı geliyor. Örneklere bakalım. Fece'a canını yaktı, üzdü. Yefce'u canını yakar, üzer. Fehara övündü, yefharu övünür. Zehebe gitti, yezhebü gider. Fetaha açtı, yeftehu açar. Kahera yendi, yekheru yener. Sebaha yüzdü, yesbehu yüzer. Cema'a topladı, yecme'u toplar. Bu şekilde örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride de aynel fiili fethalı.